Abi iki yüz kırk p ne ya? Diğeri daha güzeldi.
Zedelenebilir. Sen onun kalbini kırabilirsin. O sana bu kapıdan çıkarsam bir daha dönmeyeceğim Halil diyebilir. Sen de ona ne halin varsa gör diyebilirsin.
İçimizi yaktım be abi. Başka var mıydı ya? Son reklam bu değil mi? Bilmiyorum ya, izleyelim bakalım.
İlk immiye, birinci yeniye, beyaz peynire, hüzünlendiren neyzene, sarma saran teyzene, Yakup'a, Refi'ye, Arap Şükrü'ye, Caneri'ye, beyaz leblebiye, dönülmez akşamlara, ışıldayan mehtaplara, uçuşan martılara, Veysellere,
Aşıklara, asaflara, sahaflara, velilere, orhanlara, uzakta kalanlara, yakında bulunanlara, olmazı olduranlara,
Gözleri dolduranlara. Bravo. Ulu çınarlara. Dev Nazımlara. İnce kıyım salataya, ince uzun Galata'ya.
İki T'li Atilla'ya, tek G'li Süreyya'ya,
Özleyip gelenlere, sabırla bekleyenlere.
Çok sevenlere. Çok sevilenlere, kaçan gemilere, batan güneşlere,
Boğaz'a, kavuna,
Kebaba, kordon boyuna.
anlara, anılara,
Anlayana, anlatana.
konuşmadan anlaşana,
geride kalan yıllara,
Yüz yıllara.
beş yüz yıla, beş yüz yıldır hep,
yeni kalanlara.
hep yeni kal kardeşim.
Bir tane daha vardı böyle. Ya o, o çok duyguluydu o da ya. İkinci sırada mı? Bu mu? <laughs> Biz de sevdik amına koy. <laughs>
Alo.
Liseden arkadaşların aradı. Hadi Cemal, buluşuyoruz dediler. Sen de gel dediler. Felekten bir gece çalalım dediler. Evden işe, işten eve. Ne zamandır çıkmıyordun zaten. Kaç yıl oldu görmüyorum çocukları. Zaten özlemiştim dedin. Bir değişiklik olur dedin. Gitsem ne olacak ki dedin.
Bursa'da da tatil oldu diye iddiada bulunan var.
Şimdi her gördüğüne hiç değişmemişsin diyorsun da. Ne kadar değişmiş bazıları. Yolda görsen tanımazsın. Sen ne kadar değiştin acaba? Sen, sınıfın sessiz Cemal'i. Değiştin mi? Okuldan sonra şiire düştüm bir kere. Şiir değiştirmez mi adamı?
Şimdi seni tanıyan herkesin beklentisi bir köşede oturman. Çok konuşmadan, lafa karışmadan. Sen de kendinden bunu bekliyorsun. Ama öyle olmayacak.
Değil mi lan Cemal? Hatırlıyor musun?
Birden kendini bir muhabbetin içinde bulacaksın.
Biyoloji dersinde değil mi?
Muhabbet muhabbeti açacak. Mezeler yenecek. Bir şarkı söylenecek. Bir özlem duyacaksın. Aklına bir şiir gelecek. İçinden bir ses, kalk ayağa, oku lan şu şiir diyecek.
<laughs> Reklamlar adamı dertlendirmek için yapılmış ya.
Ne hatrını bildiğim kadehlerin, ne de kadrini bildiğim sevdaların pişmanıyım şimdi.
Bu gece herkes sessiz Cemal'in şiirini dinleyecek.
Bütün pencereler gibi aslında tek bir pencerenin önünde geçirdim
Gözler dolacak.
Ağlayacağım amına koyayım.
bütün mevsimleri.
Kadehler kalkacak. Burası böyledir işte. Cemal gidersin, Süreyya çıkarsın.
Evet. Dertlendik be.